Hello everyone. Bu videomuzda Moon Fighters projesini inceliyoruz. Evet, burada ana sloganları olağanüstü şeyler için hazırlan demişler. Burada ana sayfanın en başında sağ üst tarafında grafik bölümünü inceleyebilirsiniz. Twitter, Telegram ve Medium sayfası ve kontrat adresleri burada. Satın alma bölümüne basıp direkt PancakeSwap sitesine yönlendiriliyorsunuz. Burada sizi bir sözleşme numarası karşılıyor. Onaylayarak devam et diyorsunuz ve bir BNB karşılığı olarak gördüğünüz gibi şu an 100.000 46 milyon adet geliyor 600 dolara şu an gördüğüm kadarıyla. Evet. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Cüzdanınızı direkt bağlayıp MetaMask, Trust Wallet, MetWallet gibi cüzdanlardan alabilirsiniz. Sayfayı geri çeviriyorum. Onun dışında grafik bölümüne bakmak istersek eğer grafik bölümünde 115 bin dolarlık bir market değeri görüyoruz. Buradan grafikleri istersek 12 saat, 24 saat veya 15 dakika, yarım saat gibi kısaltmalarla incelemelerimizi yapabiliriz. Grafik bölümünü de geçeceğim hemen. Şurada bir ufak bakmamız gereken yerler var mı? Buradan işte işlemleri takip edebilirsiniz. Ücretlerini vesaire. Geçiyorum. Medium.com sitesinde ise bu şekilde bir bilgiler vermişler. Birazdan buraya değineceğiz. Siteyi incelemeye devam edelim. Hakkımızda bölümünde ise bizim gibi sıradan insanlara yardım eden bir token için piyasada bir boşluk olduğunu fark ettiğimizden Moon Fighters'ı bulduk. 9-5 işte sabah 9 akşam 5 içinde sıkışıp kalma mücadelesini biliyoruz ve geri verme yolu olarak da Moon Fighters'ı başlatmaya karar verdik demişler. Finansal olarak kendilerini sürdürememenin sonuçlarından müzdarip insanlara bunu nasıl yapmayı planlıyoruz diye söylemişler. Soruna farklı açılardan baktık ve hem sıradan insanlara hem de projeyi ileriye taşımak isteyen topluma geri vermek istediğimize karar verdik demişler. Tüm işlemlerin %4'ünü tüm sahipleri geri vererek gıda bankalarına, evsiz barınaklarına ve insanlara izin veren hayır kurumlarına geri vermeye odaklanacaklarından bahsetmişler. %2'lik bir kısmı hayır kurumlarına diye belirtiliyor. Mevcut fikirleriniz hakkında daha fazla fikir ve geri bildirim almak için topluluğumuzla etkileşim kurmaya dört gözle bekliyoruz demişler. Yani Telegram adreslerine sizi çağırıyorlar. Telegram adreslerine direkt sağ üstten basıp ulaşabilirsiniz. Evet, burada roadmap bölümünü inceleyelim. İlk çeyrek olarak proje aktif edilmiş, web sitesi aktif edilmiş. Marketing kampanyaları şu an devam ediyor. CoinGecko, CoinMarketCap ve CoinHunt sitelerinde inceleme için başvuru gönderilmiş, bekleniyor. Blockfolio ve Application'dan bahsediyor. Ona onaylanmış. UniRocket ve Waterfall listelenmesi diyor. Bunların hepsi hedefleri AMA ve End projenin incelemesi de denetimi için inceleme gönderilmiş. Ondan bahsediliyor burada.
Bu şekilde oyun geliştiricileri Moon Fighters oyun geliştirme sistemi başlamış. Yavaş yavaş geliştirmeye başlamışlar yani bu sistemi. Burada 3. çeyrek olarak site güncellemelerinden bahsediyor. Oyun eklentilerinden bahsediyor. Moon Fighters'ın oyun eklentileri ve AMA diyorlar. Staking Partnership diyorlar burada. Ortaklıklar kuracaklarını ve para tutacak insanlar bulacaklarından bahsediliyor hedeflerinde. İşte burada swap işlemi çalışacakmış. Sonra oyun aktif olacakmış. Son çeyrekte NFT başlayacakmış. Bu gördüğünüz gibi RMS, ARMS logoları, tokenlarının ismi. Burada da AMA diyor. O şekilde belirtmişler. Roadmap bölümüne geçiyoruz. Onun dışında burada bu chart'ı inceledik sizinle. Telegram adreslerine basarak direkt geçebilirsiniz. Şu an benim Telegram adresim bir sıkıntı var Telegram'da. Yavaş çalışıyor birazcık. Binance Smart Chain Scan bölümünde ise 10 trilyon arzın olduğu belirtilmiş. 1068 adet adres şu an bu parayı tutuyor. Yeni bir proje olduğunu nasıl anlayabiliriz? Buradan basalım sona. Gördüğünüz gibi daha 7 günlük bir proje. Onun için yavaş yavaş geliştiriyorlar kendilerini. Evet. Moonfighters sıradan insanlara yardım ediyor diye belirtilmiş. Moonfighters'ın MF buradaki logoların şeyin ismi, sembollerinin ismi piyasaya sürüldüğünü duyurmak istiyoruz. Bu projeyi oluşturmaya karar verdik. Öncelikli odak noktası hala geçimini sağlamak için mücadele eden sabah 9 akşam 5 <laughs> çalışan kişilere her gün yardım etmek demişler. Ekibimizin hepsi 9-5 için işin doğasını tecrübe etti. Hepsi oradan gelme olduklarını, kendileri de bu işlerden geldiklerini söylüyorlar yani. Yaşamak için çalışmaktan <laughs> yaşadıklarını hissediyorlar falan demişler. Sürekli yorgunluk hissi ve kendinize veya ailenize zaman ayıramamanızdan falan bahsediyor. Bunları anlatmışlar. Hayır işlerinde kullanılacak %2'lik bir cüzdanları olacağını, bu insanların ayağa kalkmalarına yardımcı olacaklarını ve yemek bankaları, barınaklar ve kuruluşlara doğru gideceklerinden bahsetmişler yardım olarak. Tokenomileri burada. %6'sı kalıcı olarak kilitlenecek. Tüm işlemlerin %6'sı kilitleniyor. Likiditeye ekleniyor. Sonrasında tüm işlemlerin %4'ü sahipler arasında yeniden dağıtılıyor. Yardım cüzdanı yeniden dağıtımla artırılıyor. Burada web sitelerini görebilirsiniz. Telegram adreslerini, Instagram ve Twitter'larına bakabiliriz. Evet, Twitter adreslerinde 1500 yakın takipçileri var. Onun dışında burada paylaşımlarına bakalım. Son paylaşımları güncel sayılır ama o kadar da güncel değil. 3 gün geçmiş neredeyse üzerinden. Biraz daha güncel olanlarını sahiplerine ileteceğim. Projenin sahibine. Twitter'ı çünkü aktif kullanmaları gerekiyor. Yatırımcıların sürekli bilgilenmesi gerekiyor projelerle alakalı. Bu şekilde bilgi verdikten sonra başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Bir detay inceleyelim buradan. Evet, bunların hepsine baktık. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.